Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da kısa olarak paylaştığım bir oya videosunu uzun olarak çekmek için karşınızdayım. Evet, yine size en güzel görüntü kalitesini ve en detaylı anlatımı sunmak için buradayım. Evet, öncelikle yazmamı göstermek istiyorum size. E, yazmamı çok geniş aç-, açarak <coughs> gösteremeyeceğim çünkü masam çok küçük, yani gördüğünüz kadar ekranı da yakınlaştırdım. Bu Huzurlu İpek marka bir yazma. Ee, sıkı takipçilerim bilir, ben bu yazmanın satışını yapıyorum Instagram üzerinden ve gerçekten, e, çok alıcısı var. Fiyatı tahmin edemeyeceğiniz kadar uygun. Evet, şöyle göstereyim markayı, Huzurlu İpek. Instagram'dan bana ulaşırsanız, e, size de yazmalarımı gösteririm arkadaşlar. Evet, e, aynı zamanda isteyen müşterilerime de üstüne oya yapıyorum. E, bunu da farklı bir oya için tığladım fakat şöyle bir kenarında iki üç tane model göstermek istiyorum size de hazır tığlanmışken. Boğazım bu arada çok kötü, kusuruma bakmayın. Evet, çimenim böyle bakın. E, bir yaprak, diğeri de bir yaprak, bir çiçek zemini, bir yaprak, bir yaprak, bir çiçek zemini şeklinde ilerleyecek. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. <clears throat> Evet, e, bu tarz yazmalarda en çok sorulan soru şu oluyor arkadaşlar: tığlarken delinme oluyor mu? Bu kesinlikle sizinle alakalı bir şey. Yani, e, bakın şöyle göstereyim. Bu benim tığlamam. E, ben bu konuda profesyonel olduğuma inanıyorum. O yüzden deliklenme olmadı. Ama bazıları var ki gerçekten yazmayla böyle cebelleşiyor. Onlar da böyle kocaman kocaman delikler her markada olur. Yazmayla cebelleşmeyeceksiniz arkadaşlar. Sakin sakin ona bebek gibi davranırsanız bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü bakın bende olmadı. Ben halama da iğne oyası yapması için vermiştim. O da mesela delmeden çok güzel yapmış. Bu tamamen sizle al-, alakalı arkadaşlar. En kaliteli yazmayı bile delik deşik edebilirsiniz eğer ki bu konuda iyi değilsiniz. Evet, ben şimdi hemen sıfırdan başlıyormuşçasına size anlatmak istiyorum. Evet, bakın ben burada bir tane yaprakla başladım. Şimdi bir tane yaprak, bir tane de böyle yapraklı zemin göstereceğim ve, e, alt kısmı tamamlayacağız. Evet, şimdi ipimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledikten sonra şöyle bir tane göz kararı örümcek çekiyorum. İki tığ battı uzunluğunda olsun. Yani şöyle yan yatırdığınızda şu iki tığ battının uzunluğunda olsun. Bir, biraz da geçebilir, sıkıntı değil. Göz kararı oluyor bunlar genelde. İki defa doladım tığıma, sıradan sayıyorum bakın. Battığımı değil, sıradan. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim.
Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma şöyle iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde bir tane trabzan yaptım. iki zincir çektim, bir defa doladım. Buraya şimdi toplamda sekiz tane trabzan yapacağım. Şu iki zinciri de bir trabzan olarak sayıyorum bakın. Şimdi benim iki tane trabzanım oldu. Devam ediyorum. yedi tane yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da yedi tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın böyleydi. Şimdi yine aynı örümcekten yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, iki, iki geniş geniş alarak tığımdan çıkardım. üç zincir çekiyorum. Bir defa, şöyle iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. yedi tane sık iğne yapıyorum yine. E, affedersiniz, trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de e, yanlış söyledim. Daldım gidiyorum. E, buraya kapatıyoruz. dört tane zincir. iki defa doladım. Önce bir, iki, iki, iki. Zincirimin boyunda trabzan yaptım. beş zincir. Aradan girdim, kapattım. Buraya yedi tane sık iğne yapıyorum. iki tane yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi tane sık iğne de şu kalan kısma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Hemen şöyle ne yaptık göstermek istiyorum. Bakın şu ikisini yaptık. Bunları da ben önceden yaptım. Şimdi ben bunun üst kısmını da size göstermek istiyorum. Evet, ben renkli ipimi aldım, tığıma sabitledim. Şöyle bakın. Buradaki yuvama gireceğim. Şöyle oyamın tersini çevirdim. Şuradan yuvamı buluyorum önce. Buraya beş zincirlik bir yuva yapmıştık. Evet, şimdi sabitledim buraya. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimi aynı yere kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aynı yere kapatıyorum. Şu an oyamızın tersindeyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı yere girdim, kapattım. Bir zincir çekip çeviriyorum. Evet, bakın üç tane yuva oluşturduk. Bakın böyle. Şimdi ilk yuvamın içine şöyle bir sık iğne ile girdim. iki zincir çekip kapatıyorum. Bu bir. iki zincir çekip kapatıyorum. Bu iki. iki zincir çekip kapatıyorum. Bu üç. Devam ediyorum aynı şekilde. Bu dört. iki zincir çekip kapatıyorum. Bu da beş. Hemen yandakine geçiyorum bir sık iğnesiyle. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Birinci, ikinci, iki zincir kapat, çekip kapatıyorum. Bu üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi son yuvaya geçiyorum. İki zincir kapattım. Bu bir, iki, üç, dört, beş.
Bir de şöyle bakın, şu en alttaki gri yuvaya girdim. Bakın şöyle kaydırıp içinden geçerek bir zincir çektim ve kesiyorum. Modelimiz bence çok zarif. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Şöyle ben bir iplerini de mi yaksaydım acaba? İplerimi yakamadım ama şöyle göstereyim bakın, böyle minik çiçekli olacak. Bence çok güzel, ütülediğinde de çok şık duruyor. Alt zemini yeşil olarak da yapabilirsiniz. Benim yazmamda yeşil olmadığı için gri yaptım. Üst çiçekleri de böyle rengarenk yapabilirsiniz. Benim beğendiğim bir model oldu. Dediğim gibi Instagram'da paylaşmıştım. Orada da sevildi ve buraya da sizin için videosunu çekmek istedim. Uzun uzadıya bir anlatımla. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.